Big Tits'miş pasaport. Şifre kanka Big Tits'miş.
Hangi I P?
Big Tits ne oğlum? Ne alakası var Big Tits ne kanka?
<laughs> Oğlum yazıyor ya.
Tits ne demek?
Nerede yazıyor lan?
Tam en altta bak. En altta.
Aa, passport Big Tits.
demek ki?
Büyük memeler mi?
Tombul tombul memeler, zalim oy gelin, zalim zalim zalim. Zalim zalim zalim.
Osko ve Uğur polislikteki ilk günlerine uyanmışlardı. Heyecan ve tutkuyla görevlerini yerine getirmek için yola koyulmuşlardı ama başlarına geleceklerden habersizlerdi.
<laughs> Ne güzel tamam.
Cümleyi de tamamladım.
Haber almak için P T T İstanbul binasına gelip mektup yazdılar.
Al işte.
Birkaç ay sonra eve gelen bir mektup geldi ve çok şaşırtıcı.
Hadi lan.
Yiğit L G B T olduğunu mektupta itiraf etmişti. Ama itiraf etmediği bir şey vardı. Ahmo'nun da L G B T oldu.
Ne alakası var oğlum? Ne alakası var, konu bana geldi ya. Çocuklar bak bir şey diyeceğim.
İdealimiz yok ya.
Bak bak gelin buraya gel. Topla, eğil buraya. Şimdi mekanı gördükten sonra size stratejik analizler belirleyeceğim. Hepinize bir görev belirleyeceğim. Ona göre oyunumuzu kuracağız. Eğer biriniz bir hata yaparsa hepimiz ölürüz. Bizler domino taşları gibiyiz. Hepimiz güçlüyüz. Birimiz yıkılsa boku yedik. Hadi go.
Yaşamlarımızı alabilirler. Ama özgürlüğümüzü asla alamazlar. Özgürlük!
İki canım kaldı. Allah'ım bana yardım et ya Rabbim. Aa, kurtul buradan, kaç buradan, kaç dikenli. Başka map'e geçelim, başka map'e geçelim. Abi sonunda let's go. Let's go, easy easy easy. Bitti oyun, bitti.
Sen kimle oynuyorsun? Helal Osko yürü.
Bilmiyorum. Lan lan.
Osko yazıklar olsun.
Abla abla aldı, abla aldı.
Hiçbir şey yok. Luna gel buraya. Herkese iyilik yaptık. Sana yapmam, kusura bakmayacaksın. Luna kardeş.
Hadi bakalım.
Luna kardeş. Onlar benim
Bacım bacım tiki var. Dil çıkar, tiki var bacım.
Ağzıma
Let's go.
En çok istenen beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
Hayır parça zorunda mıyım ya?
Zorunda mıyım? Par <laughs> Parçanın adı.
Her gece rüyamda düşünle seni.
Gel buraya gel gel gel. Gel lan gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel, gel, gel buraya. Kırarım belini senin ha.
Kırarım belini ha.
Ak büyücü yaklaşıyor.
Onu kırayım. Lan! Iıı.
Osko gel gel bir düşelim kumara şurada gel.
Oy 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 koz ver.
Ha, ne vereyim?
As.
Tamam burada bir atarım.
As. Şey bu manitadan ayrılmış. Pederin aylık vermiş olduğu harcıyı kumardaymış. Anladın mı? Bütün morali bozuk. Ya ananı s**eyim, ne oluyor? Lan ne oluyor?
What?
Soldan deneyim.
What happened? I think I went to sleep for a minute. Where, where are we? User.
Evet, bir kişi, bir kişi, iki kişi girince bug'a giriyor galiba.
Galiba.
Hoş geldin, hoş geldin.
Gördün değil mi Fatih?
Allah.
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
üç, iki, bir, sıfır.
İnan en kolay şey hemen çekip gitmek, mümkün değil sana geri dönmek. Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere düş.